Sevgili izleyiciler, bugün de TEMA Vakfı'nın son bir faaliyeti hakkında sizlere bilgi vermek ve bilgilerden de sizlerin bu yeni inancımıza destek vermenizi istiyorum. Adı, yeni kuruluşumuz adı Minik TEMA. Genç TEMA vardı ama şimdi Minik TEMA diye bir yeni bir faaliyete geçtik. Bunun sebebi TEMA'nın eğitim faaliyetlerinin yenilenmesinde ihtiyaç görüldü. Bunu bir bilim heyetinden danışmak istedik. Bize çok yardımcı oldular. Fakat yavru temayı beğendiler ama dediler ki esas bunu 4 ila 7 yaşından itibaren çocuklar öğrendiklerini bir daha hiç unutmazlar. Onun için eğitiminizi minik temalarda, yani anaokullarından başlamamız lazım. Biz de başladık. Onun için de bir bölüm açtık. O bölümün de başı Mine. Kendini tanıtsın Mine şimdi.
İsmim Mine, Minik TEMA Koordinatörüyüm.
Evet.
2009 yılında Ankara Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. 5 yıllık öğrenimim içinde bir yılda Almanya Tübingen Üniversitesi'nde Erasmus Değişim Programı ile öğrenim gördüm. Ve 5 yıl boyunca staj yaptım bu iki üniversitede. İstanbul'a geldikten sonra bir yıl özel bir okulda öğretmenlik yaptım ve 2 aydır, yaklaşık 2 aydır da TEMA Vakfı'nda Minik TEMA Koordinatörü olarak çalışıyorum. Ve TEMA'nın okul öncesine yönelik bu yeni oluşumun içerisinde projeler üreterek çocuklarla ilgili çalışmaları yürütüyorum. Daha doğrusu yürütmeye başlayacağız bu dönemle birlikte, evet.
Başlayacağız. Tabii bu yolda hepimiz acemiyiz.
Evet.
<laughs> Ama bir hedef aldık ve buna inandık.
Evet.
Çünkü ben de gezip dururken ilkokulları tabii geziyorum. Arada bir ana sınıfı var. Onlar da beni götürüyorlar. Bayılıyorum, bayılıyorum onlarla <laughs> konuşmaya. Bazen de benden şaka yapıyorlar. Şimdi bana bir soru soruyor biri. Ben şöyle acık kaytarıyorum.
Biliyorsun ama <laughs> diyor bana. <laughs> Cin gibi yutmuyorlar benim numaralarımı. Tabii bu bize verilen bilgiye göre biz buna inandık ve artık Türkiye'de yavru tema olduğu gibi minik temayı da kurmaya, onu da toplumla paylaşarak yürütmeye karar verdik.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi UNICEF'in de bir sloganı var, başka yerlerde de geçiyor. 7 çok geç diye.
7 çok ses.
7 çok geç. Evet, 7 yaş aslında eğitime, bir çocuğun eğitimine başlanması için çok geç. Yani düşünürler ve eğitimciler bunu bu şekilde tanımlıyor ve Türkiye'de de yavaş yavaş okul öncesi eğitimin önemi üzerine bilinç artmaya başladı ve bununla birlikte tabii ki temanın da bu çevre bilincini çocuklara okul öncesinden başlayarak vermesi gerektiğini fark etmek kaçınılmaz oldu diye düşünüyorum. Bu yüzden Minik Tema Projesi çok güzel olacak bence ve okul öncesi dönemden başlayarak daha sonra yavru tema, genç tema, mezun tema çocukların yaşamları boyunca bu bilinçle hareket etmelerini sağlamış olacağız diye düşünüyorum.
İşittiğime göre Milli Eğitim Bakanlığı'nda galiba bu anaokullarında bir bilgi edinmeleri için, doğa ve çevre için bilgi edinmeleri için bir saat ayrılmış galiba, değil mi?
Şimdi şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul öncesi çocuklar için hazırlamış olduğu bir program var ve okul öncesi kurumlarında bu programlar uygulanıyor. Ve bu program içerisinde çevreyle ilgili amaç ve kazanımlar yer alıyor. Yani öğretmenler zaten etkinliklerin içine bu amaç ve kazanımları koyuyorlar. Ama biz tema olarak, minik tema olarak bu etkinlikleri biraz daha planlanmış ve sistemli bir şekilde uygulamaları için bir proje hazırlıyoruz. Ve bu projeyi temsilciliklerimiz vasıtasıyla tüm Türkiye'ye göndermeyi ve öğretmenlerin sınıflarında bir yıl boyunca hazırladığımız projeyi uygulamalarını bekliyoruz. Bu projede proje tabanlı öğrenme modeli isimli bir okul öncesinde kullanılan öğrenme yaklaşımlarından, eğitim yaklaşımlarından bir tanesinden yola çıkılarak hazırlandı. Okul öncesindeki diğer yaklaşımlar Montessori yaklaşımı, Waldorf, Head Start, HighScope gibi farklı yaklaşımlar var.
Bunlar hep ecnebi, yabancı isimler bunlar.
Evet, maalesef Türkiye'den henüz böyle bir yaklaşım çıkmadı ama
Peki bu yaklaşım, bu yabancı hareketler bütün ülkeyi kapsayan bir hareket mi yoksa yalnız çocuklar için mi kalıyor bu?
bunlar okul öncesinde kullanılacak yaklaşımlar ama tüm dünyada uygulanan yaklaşımlar. Bunlardan biz proje tabanlı eğitim modelini seçtik. Çünkü bu model çocuklara bizzat yaparak, yaşayarak ve kendilerinin keşfetmelerini sağlayacak şekilde bir model. Ve biz de tema olarak çocukların hazır bilgilere edinmelerindense kendileri araştırarak, yaparak öğrenmelerini istiyoruz. Toprağa dokunarak, Doğanın içinde olarak, içinde bulunarak, bizzat gözlemleyerek, ellerine büyüteçleri alıp toprağı inceleyerek bu şekilde öğrenmelerini istediğimiz için proje tabanlı öğrenme modelinden faydalandık. Ve dediğim gibi bir yıl boyunca uygulanacak projede çocuklar bizzat kendileri etkinliklere katılacaklar. Öğretmenler sadece rehber olacak.
Peki bu yolda bir ön çalışma yapmış, uzmanlaşmış öğretmenlerimiz acaba ne kadar var?
Hı hı.
Bu hizmeti emanet edeceğimiz öğretmenlerin bilgileri ne düzeyde ve ne çapta? Orada bir bilgimiz var mı acaba?
Hı hı. Şimdi bu eğitim yaklaşımları, bahsettiğim eğitim yaklaşımları üniversitelerin okul öncesi öğretmenliği bölümlerinde, yani lisans programlarında normalde öğretmenlere veriliyor. Ben de bunları üniversiteden edindim bu bilgileri. Fakat yine de biz belki kullanmamış, daha önce kullanmamış olan öğretmenler vardır diye temsilci toplantılarımızda ya da il il gezip öğretmenleri toplayıp yapacağımız konferanslarda önce bu yaklaşımı, daha sonra da minik tema projesini, projeyi uygulayacak öğretmenlere anlatacağız. Ve vereceğimiz eğitimlerden sonra zaten projede ayrıntılı açıklaması da yer alıyor projenin. Çok rahatlıkla, kolaylıkla uygulayabileceklerini düşünüyorum. Ve çok istekli de uygulayacaklarını düşünüyorum. Çünkü öğretmenlere çok yükümlülük getirmeyecek bir proje.
Şimdi biz yeni bir faaliyet olduğuna göre minik tema, temada da kendi kendimizi eğitmemize ihtiyaç var mı?
Hı hı. Tabii ki var.
Var. Peki bu eğitimi nasıl vereceğiz?
Tabii ki. <laughs> Hı hı.
Bizim hem temsilcilerimize hem bize çalışanlara, hizmet edenlere bu bilgiyi, bu sevgiyi, bak sevgi de diyorum buna, nasıl aşılayabileceğiz?
Tabii ki. Hı hı. Şimdi evet, Ekim sonunda yapılacak, Yalova'da yapılacak temsilciler ve gönüllü sorumluları toplantısında minik tema ile ilgili bir eğitim de yer alacak ve önce temsilcilerimizi bilgilendireceğiz.
Var mı öyle bir projemiz?
Temsilcilerimiz tüm Türkiye'ye dağıldıklarında öğretmenleri ve müdürleri, okul müdürlerini bilgilendirecekler ve daha sonra isteyen gönüllü okullarla bu projeyi uygulamaya başlayacaklar.
Peki, tabii okulda bir de müdür vardır.
Evet.
Ben bir tecrübe sahibim ya, müdürün inandığı, bildiği düzeyde öğretmenler, bunu dışına çıkan öğretmenler de vardır ama müdür, bilmiyorum sen
Tabii ki.
Doğru.
Yaşadım onu. <laughs> Müdür çok önemli.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Demek ki yani müdürlerden de başlamak lazım değil mi?
<laughs> Tabii ki. Tabii ki.
Tabii bugün inanıyorum elimizde bir yazılı belgeler olacak.
Hı hı.
Neler yapılacağını, nasıl yapacağını anlatacağız.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii ki bir yönerge hazırladık. Projenin dışında bu yönergeyi önce okumalarını isteyeceğiz. Ayrıca bir de protokolümüz var. Biz bu projeyi Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yürütmek istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan önce izin alarak yürütmek istiyoruz. Bu yüzden de Milli Eğitim Bakanlığı ile bir ortak protokol hazırladık. Bunun imzalanması için şu an görüşmelerimiz devam ediyor. Ki Milli Eğitim Bakanlığı da desteklesin projemizi diye. Bir de ben bir şey eklemek istiyorum. Burada temsilcileri bilgilendirmek dedik. Öğretmenleri bilgilendirmek dedik. Bu projenin oluşması aşamasında bize çok büyük bir katkısı olan bir öğretim elemanı var, öğretim üyesi var. Sayın Profesör Doktor Gelengül Haktanır, Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde profesör ve o bize çok yardımcı oldu. Özellikle projenin geliştirilmesi konusunda fikirlerini iletti ve o da Yalova'da yapılacak toplantıya katılıp o da temsilcilerimizi bilgilendirmek konusunda bize yardımcı olacak. Ve o da şu anda Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu görüşmelerin yapılmasında bize hala destek veriyor. Ona da teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi sen bunu yaşayarak daha iyi öğrenirler, akıllarında kalır diyorsun ki, şimdi o vakit ben bu işi şehir mimarcılarından, şehirler için mi, şehir mimarları var ya, onlara kadar indiriyorum bu olayı.
Evet. Hı hı.
<laughs> Ne?
Nasıl? <laughs>
Oradan başlayalım bu işe.
Doğru. <laughs> Evet.
Ne yapacağız biliyor musun? Şehir yaparken, yeni plan yaparken mutlaka çocukların uygulama bahçeleri için bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm yer ayıracağız.
Kesinlikle mimarinin bu şekilde, en başta bu şekilde olması gerekir.
Mesela İstanbul'da 200-300 tane olabilir bu.
Hı hı.
Çünkü çocukları oraya götürüp getirmek bir kolaylığı da olması lazım.
Evet.
Sen 5 kilometre çocuğun okuluna öyle bir eğitim bahçesi yaparsan o pek oraya gelen giden bulamazsın. Onun için bu şehir mimarcılığına girecek bundan sonra.
Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Zaten okul öncesinde çevre olanakları çok önemli. Şimdi çocuk ve mimarlık diye bir olgu var. Yurt dışında şimdi insanlar bunun üzerinde çalışıyor ve daha yeni yeni artık Türkiye'de de üniversitelerde bununla ilgili çalıştaylar yapılmaya başladı. Hatta önümüzdeki ay Ankara Üniversitesi'nde de böyle bir çalıştay var ve genelde mimari söylediğiniz gibi hep yetişkinler düşünülerek yapılır.
Şimdi şehir mimarları, sözünü kestim, özür diliyorum.
Çevre planlama diyeyim ya da.
Şehir mimarları yeniden plan yaparken bunu
Estağfurullah.
Nazar itibar alacaklar. Biraz da Osmanlıca konuşuyor. <laughs> Gündeme getirecekler.
Evet, çok önemli.
Şimdi peki ne yapacak bu çocuk bahçeleri? Ben dünyada gördüklerimden örnekler.
Hı hı.
Mesela Amerika'da, New York'ta bir semt var. O semte botanik bahçesinin bir de çocuk bahçesi var. Şöyle 1,5-2 dönüm kadar bir yer. 4 ile 12 yaş çocuklarından başka kimse oraya giremez, yasak. Yani bahçıvan giriyor. Çocuklar, analar çocuklarını getiriyorlar. Ya dışarıda bir kitap veriyorlar, ya örüyorlar falan ama içeri giremiyorlar. Yalnız çocuklar. Orada fasulye yetiştiriyor, farz edelim. Alıp fasulye evine götürebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir lale yetiştirmiş. Lalenin soğanını bırakıyor. Kesiyor laleyi, evine götürüyor. Öğretmenine götürüyor. Ama orada kendini yetiştiriyorlar.
Evet.
Bir de bakıyorsun oynarken çiçekleri ezmişler. Hiçbir şey denmiyorlar. Bir bakıyorsun tohumdan yetiştirildiği için tohumdan neyi öğretiliyor. Biri hiç dilememiş. Birisi tohum nasıl ekilir onu biliyor. Biri hiç dilememiş.
Hı hı.
Almış 5 santim 10 santim <laughs> dikmiş. Onunkisi çıkmıyor.
Evet.
Öteki çıkmıyor. Aa, benimki niye çıkmadı? İşte o çocuk kendisi yaparak bunu öğreniyor.
Evet. Evet, kesinlikle yaparak, yaşayarak öğrenme dediğimiz şey tam da bu. Orada sonucunu çocuk kendisi görüp, dönütünü anında alıp o şekilde öğreniyor.
Yani toprağı öğreniyor.
Evet.
Toprağı ne demek öğreniyor? Şimdi bunları biz Türkiye'nin erozyonla toprakları kullandığı zaman kaybeden gücüyle uğraşıyoruz ama buna pek başarılı olamadık. Olamadık.
Hı hı.
Bizi dinleyen devlet kuruluşu yok. Ama nereden? 1946'dan beri yok. Benim iddiam şu. 1946'dan bugüne kadar iktidar olmuş bütün hükümetler Türkiye'nin doğasına, ormanlara hizmet ederek değil, tüketerek iktidar olmaya amaçlamışlardır. Bunu da pekala başarmışlardır diyorum. Şeyden buraya kadar, 46'dan buraya kadar. Ama kulağına bir şey söyleyeyim. Gelen gideni anlatıyor. <laughs> O da öyle. O da öyle yani. Gelen gideni anlatıyor.
Evet, maalesef.
Ama anlatamadık.
Evet,
Toprağa ne demek olduğunu anlatamadık.
evet. Az önce sizinle konuşurken, pardon sözünüzü kestim.
Şimdi
Bir şey söylemiştiniz.
ama sen pardon dedin ya arada bir.
Yetişkinlere söylüyoruz. Evet, özür dilerim. <laughs> Çünkü yetişkinlere söylüyoruz, bir kulaklarından girip öbür kulaklarından çıkıyor dediniz. Çok doğru. Ama çocuklara söylediğimizde onu yaşam boyu unutmuyorlar. Gerçekten isteyerek, kendi istekleriyle öğrendikleri için onu artık hayatları boyunca unutmuyorlar ve biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Toprak projesiyle, Minik Eller Toprağı projesiyle çocukları toprakla buluşturmak ve bu öğrenmelerini bir yaşam tarzı haline getirmek için çabalıyoruz.
Yani belediyelerden, işte özel idarelerden neler olursa bunu isteyeceğiz.
Evet.
Hani belediyeler bunu yapmakla gelecek nesile neler, ne gibi yaşayarak öğreneceği bir imkan verecekler bunu. Belediyelerin bana göre bugün çeşitli hizmetleri var. Bunların hiçbirinden kalmaları mümkün değil.
Hı hı.
Kanalizasyon olmaz olur mu? Kanalizasyon yapacağım. Şehre su getirmesen olur mu? Olmaz. Bunlar esas ana işler. Çöpü toplamasan olur mu? Olmaz. Ama çocuk bahçeleri yapmak için belki yarın yarış yaparız. <laughs> Tabii tabii. Efendim işte Güney Anadolu'da, işte bilmem Karadeniz bölgesinde hepsini buraya çağıracak değiliz ya. Bir ekip oluşu, jüri efendim belki de şehre ineriz. Tamam mı?
Evet.
Böyle bir ineriz. 4 şehir, 5 şehir falan filan jüri bu senenin şampiyonları falan gibi böyle bir de hakikaten şimdi aklıma geldi bu benim.
Hı hı.
Evet. Ama orada mesela bir soğuk bir bölgede çocuk bir yerde annesi bir şey vermiş, al bunu dik demiş.
Evet, çok güzel olurdu.
Ek, tohum ek demiş, ekmiş. Ama o sıcak bölgede yetişen bir bitkiymiş. Orada çimlenmiş fakat donmuş. Çocuk onu öğreniyor. <laughs> Yani bu çocuk bahçelerinin doğal şartlara uyumuyla, uyumamasıyla bir hayat felsefeleri gelişecek bunun, düşünceleri gelecek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yapacaklar bunlar bunu.
Evet.
Evet. Sonra ama çok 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 büyük bir elimizde bir güç var. Çok güç. Onun üzerinde bir güç olduğunu tahmin etmiyorum. Analar, analar.
Evet.
Ana kucağı diyoruz değil mi? Ağlarsa anam ağlar, kalanı yalan ağlar. Ana gibi yar diyoruz, Bağdat gibi diyar. Ama annelerinden başlar bunlar. Seni küçükken annenin sana bu çevre, doğa falan filan ikili verdiği hatıralar var mı?
Kesinlikle.
Şöyle, ben dışarıda büyüdüm diyebilirim. Yani biz anneannem, dedem, anne tarafında, baba tarafında hep köyde oldukları için sık sık onları ziyarete giderdik. Aslında şehirdeyken de ben sürekli arkadaşlarımla çıkıp bahçede oynardım, hatırlıyorum. Ve hani annemin bana verdiği en büyük destek aslında eve geldiğimde bu üstünün başının haline dememesi ya da beni bir şekilde o ortamımdan, o oyun bahçemden koparmaması oldu diyebilirim. Şimdi ben öğretmenlik yaptığım için de biliyorum. Okullarda her ne kadar bahçe ya da çevre olanakları olsa bile velilerden, öğretmenler velilerden biraz çekiniyor. Çünkü çocukları dışarı çıkarsa bu sefer çocukların üstü kirlense akşam annesi almaya geldiğinde çocuğu öğretmene hesap soruyor. Bu çocuğun üstü neden kirli? Tabii ki bilinçli velilerimiz de var. Bunu yapmayan, sormayan velilerimiz de var ama olanlar da olduğu için bu sefer öğretmenler de çocukları bahçeye çıkarmaktan korkar hale geldi. Aslında burada anneleri eğitmenin, bilinçlendirmenin önemi ortaya çıkıyor. Yani mümkün olduğunca çocukların güzel havalarda dışarı çıkarak toprakta oyun oynamaları, onların hem psikomotor yani fiziksel becerileri bakımından hem de doğa,
Yalnız güzel havalarda değil, kışın da gidecek.
tabii,
Yani yağmur dinince gidecek.
tabii ki.
Yani öğrenecek bütün hava şartlarına göre o uğraştıkları, diktikleri, ektikleri ne oldular onu öğrenecekler.
Tabii ki. Şimdi çok doğru söylüyorsunuz ama en azından güzel havalarda bari çıkarsınlar. Kışın çıkarmadıklarını biliyoruz. Ben de burada şöyle bir anım var, ondan bahsedeyim. Almanya'da staj yaparken ben iki kat montla dışarı çıktığım zamanlarda okula gittiğimde, staj yaptığım okula gittiğimde öğretmenler o çocukları daha küçük yaş grubu da vardı. 2 yaştan 6 yaşa kadar karma yaş grubuydu. Bebek arabalarıyla, çocuk arabalarıyla da olsa işte yürüyebilenler yürüyor, daha küçükler çocuk arabalarıyla o soğukta giydirip üstlerini dışarı çıkarıyorlar. Kar, yağmur, fırtına demeden ve ben titreyerek o çocuk arabalarını ittiğimi hatırlıyorum ama hiçbir şekilde anneler de öğretmenler de çocukları dışarıdan alıkoymuyorlar. Aslında bunun bu şekilde olması gerekiyor çünkü bağışıklık sistemlerinin de gelişmesi gerekiyor. Biz işte aman üstü kirlenmesin, aman üşümesin, hasta olmasın derken çocuklarımızı gittikçe eve hapsetmeye başladık galiba.
Ama ben anacığımı hatırlıyorum. Soba. Kışın yanar soba. Cıs cıslar. <laughs> Ben giderim. Cıs cıs. <laughs> Bir gün dokundum. Cıs olduğunu anladım. <laughs> Ama anacığım beni koruyordu. Ama mesela kümesten yumurtaları ben alıyordum.
Evet.
Fakat gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak olunca gider kümes önünde beklerdim.
Anam gel üstünü yani şey girecek kümese, biraz da o kümes şeydir yani. O tavukların pisliği falan filan vardır. <laughs> Hiç anacığım bana bir şey demez.
Evet.
Şimdi onu ben öğrendim anamdan. Şimdi daha büyüdük. İlkokula gidiyorum falan. Yine evimizin bahçesi müsait. Domatesi ben toplayacağım. <laughs> Biberi ben toplayacağım. <laughs> Efendim, fasulyeyi ben toplayacağım. Bana o imkan verildi. Ama ben mesela domatesi toplarken, bir kırarken çubuğu da kırıyordum falan. Bir şey denmez bana. Ama yani bana doğa sevgisini veya doğayla o ilişkiyi ben küçükken yakaladım.
Evet.
Ama benim başka bir şartım daha vardı. Yani şart diyorum, bir imkanım daha oluştu. Ben küçükken köyleri geziyorum. Köyleri geziyorum. Efendim, harman olacak ben, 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 ben. Bir tanınmış bir esnaf çocuğu olduğu için bana işte müsabaka ediyorlardı. Taş olur. Ben ağır değilim ya, döven döverken ben ama güzel döverim böyle. Ve orada da daima dişi olur. At olur, inek olur, dişini seçerler. Ve bir de tenekeden kesilmiş gaz tenekelerinden bir şey vardır. Diyelim kürek. Ama derin kürek. Şimdi at kuyruğunu kaldırır, durur, hemen tutarsın onu. <laughs> Tutarsın ama tabii biraz daha, biraz daha fazla yaptım diye böyle aşağıya gelirler, beni alırlar. Efendim, işte sesimi çıkaramam artık. Oraya kaldırırlar, atarlar falan filan. Ama ben kekemeydim. Hiç konuşamıyordum. Onun için kendimi ispat etmek istiyordum.
Hı hı.
Yani ben yaparım, ben yaparım.
Hı hı.
Mesela derede buğday yıkanıyor. Dereler doldur şeyi, kupayı iç, o kadar berrak. Buğdayı yıkarlar. Bir kere daha, bir kere daha su geçer süzülür. Hemen bir çarşaf serilmiştir hasırın üzerine. Oraya boşaltırlar. Ama kuş var, tavuklar var. Kim bekleyecek? Ben bekleyeceğim. <laughs> Ben bekleyeceğim, ben bekleyeceğim. Ben bekleyeceğim. Yani kekemeyin ya, ispat etmek istiyorum. 6 saat, 7 saat bekle, kaldırmak ister ben kalkmam. <laughs> Şimdi doğayla olan daha neler, mesela pekmez kaynatmışım.
Kısa pantolon giyiyorsun. Yanıyorsun. Hani rüzgarın arkandan alıyorsun ama önden alıyorsun ama yine de yanıyor kısa pantolon. Yine ben karıştıracağım. <laughs> Pekmez karıştıracağım. Yani şimdi işte o köylerde gezerekten ben doğayla çok yani beraber oldum.
Hı hı.
Mesela tütün dizersin. Tütünü gider toplarsın, sonra dizersin. <laughs> Elleri kapkara olur.
Evet.
Yıkar, çıkaramazsın.
<laughs>
Şimdi ama işte çocuklar o çocuk bahçesinde her şey yaptıracak onlara.
Evet, evet.
Tütünü de yitirecekler, mısırı da yitirecekler, ne varsa yapabilecekleri her şey yapacaklar. Orada öğrenecekler
Evet.
diye düşünüyorum. Bir de anneler demiştik değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Anneler, tabii annelere de bir eğitim vermenin ihtiyacı buradan doğuyor.
Evet.
Ama öyle anneler var ki mutfaktan mı çıksın, çocuğuna mı baksın, ya öyle anneler de var yani. Ama o çocukları da ihmal etmeyecek olan bir sistem yaratmamız lazım.
Evet. Kesinlikle. Şimdi aileleri biz işin içine şu şekilde katıyoruz. Bir yıl boyunca projeyi uyguladıktan sonra bir de proje bitiminde bir ödülümüz var. Bireysel olarak ya da sınıfa iki şekilde düşünüyoruz aslında. Bir sınıfa verilecek olan ödül, bir de bireysel ödül. Yani her çocuğa verilecek olan bir ödül yapacağız. Çünkü motivasyon, çocukları pekiştirme çok önemli. Çocuklar illaki okul öncesi dönemde yaptıklarının karşılığını almak isterler, pekiştirmek isterler. Biz de bu yüzden bir ödül vereceğiz. Bunun dışında bir de proje sergisi olacak. Proje sergisinde aileler de işin içine girecek ve böylece ailelere de göstermiş olacağız çocuklarının.
Ne güzel konuşuyorduk, zaman doldu.
Öyle mi?
<laughs> Doyamadık konuşmaya.
<laughs> Evet.
Ama şimdi değerli sevgili izleyiciler, bu bir var ve yok olma meselesidir.
Peki.
Doğayla olan ilişkiyi o yaşta öğrenebilirsek doğayı korumak zor olmayacak. Kendi kendimizin katil olmaktan kurtaracağız. Bana hayat veren o toprağın ne demek olduğunu öğreneceğiz. Evet, onu öğreneceğiz. Toprak yoksa hatta oksijen de yok. <laughs> Evet, toprak, toprak. Efendim, doyamadık konuşmaya ama toplumun desteği olmadan, sizlerin katkısı olmadan zor başarılı oluruz. Bu bir ulusal bir dava olarak bunu yapacağımıza inanıyorum. Saygılar sunuyorum. Başka bir programda buluşmak üzere. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.